Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle hepinize kolaylıklar dilerim, iyi çalışmalar dilerim. Ee, kanalımızın katıl butonunu açmaya karar verdik. Yaptığımız çalışmaların niteliğini, kalitesini artırmak için bu butonu açacağız bundan sonra. Ee, sanata destek olmak isteyen, çalışmalarımıza destek olmak isteyen hepinize öncelikle teşekkür ederim. Ee, yapacağım çalışmaların içerisinde hiçbir eksilme olmayacak. Yani e, şu ana kadar yaptığım çalışmalar ve sonrası aynı şekilde devam edecek. Yaptığımız içerikte ne olacak? Yani yeni bu katıl butonuna sanatımıza destek olan arkadaşlarımıza şu avantaj sağlayacağız. Ee, hazırladığımız tüm eserlerin, önceki ve devamımızda gelecek eserlerin porte üzerindeki e, orijinal nota yazımlarını orada paylaşacağız. Ee, başka ara ara canlı yayınlarla e, destek olabiliriz. Arkadaşlar daha önceki yani bana ulaşan arkadaşlardan nota, orijinal notalarını gönderiyordum zaten. Ya bu sadece çalışmalar, çalışmalarımızın kalitesini artıralım diye e, böyle bir katıl butonu dedik açalım. E, yapacağımızın içeriğini birazdan e, konuşmam bittikten sonra sizlere sunacağız. Oradan da görmüş olursunuz. Yani ekstra çalışmalarımız ne olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize güzel günler dilerim. İyi çalışmalar dilerim.